Hoş geldin. Bugün yine senin bize ulaştırdığın çeşitli kaynakları, yani YouTube analizleri olsun, ekonomi yorumları, kişisel finans notları, hepsini bir masaya yatıralım diyoruz.
Evet, bakalım neler var.
Odak noktamız belli. Şu anki ekonomik çalkantılar. Özellikle de ABD'de para politikasında neler oluyor, neler olabilir, küresel piyasalar ne sinyaller veriyor ve tabii bunun altın, gümüş gibi varlıklara etkisi ne olur?
Hı hı.
Biliyoruz sen de bu karmaşık tabloyu biraz daha net görmek istiyorsun. Bizim de amacımız tam olarak bu. Kaynaklardaki o bilgi yığınından en can alıcı noktaları, yani en işe yarayacak öngörüleri çekip çıkarmak, seninle paylaşmak.
Aynen öyle. Bu incelemede özellikle Fed'in yaklaşan toplantısı var. Ona dair beklentiler önemli. ABD-Çin görüşmeleri oldu biliyorsun. Bunlar gibi güncel olaylar. Ama bir de bunların arkasındaki daha derin temalar var.
Ne gibi?
Yani artan bir ekonomik belirsizlik hissi ve finansal sistemde sanki bir değişim rüzgarı esiyor gibi. Bize gönderdiğin materyaller de zaten merkez bankalarının adımları, piyasaların verdiği kafa karıştırıcı sinyaller, bir de jeopolitik gerilimler arasında ilginç bağlantılar kuruyor, değil mi?
Kesinlikle. O zaman hemen başlayalım. Analizlerde en çok ama en çok öne çıkan konu Amerikan Merkez Bankası Fed'in beklenen adımı.
Evet, faiz kararı.
0,25 puanlık bir faiz indirimi bekleniyor ve daha da önemlisi 1 Aralık itibarıyla parasal sıkılaştırma, yani şu quantitative tightening dedikleri şeyi bitirme kararı.
QT'nin sonu.
Bazı yorumcular bayağı iddialı konuşmuş, muazzam bir parasal bolluk başlıyor demişler. Peki yani bu ne demek oluyor şimdi? Gerçekten yeni bir parasal genişleme mi başlıyor?
İşte işin ilginç yanı burada başlıyor çünkü anlaşılan o ki Fed'in kendi içinde bile tam bir fikir birliği yok.
Öyle mi?
Evet, analizlerde altı çizilen bir nokta bu. Fed karar alıcıları arasında farklı görüşler varmış. Bir grup diyor ki şimdilik faiz indirmeyelim, pas geçelim. Diğer bir grupsa enflasyon riski azaldı, ekonomiyi desteklemek için 50 baz puan daha cesur bir indirim yapalım tarafından.
Anladım.
Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları da oldukça temkinli. Aralıkta sıkılaştırmaya devam etmeyebiliriz gibi ifadeler kullanıyor. Yani net bir yönlendirme yapmaktan kaçınıyor gibi. Bu durum merkez bankalarının piyasaları sözle yönlendirme gücünün, hani şu forward guidance deriz ya, onun etkinliğinin azaldığına dair bir işaret olabilir aslında.
Evet. Yani bir yandan sanki piyasaya para sürmeye hazırlanıyorlar gibi bir hava var ama diğer yandan Fed kendi içinde bile net değil diyorsun.
Bu durum piyasaların yön bulmasını bayağı zorlaştırıyor olmalı.
Kesinlikle. Ve bu belirsizlik ortamında analizlerde önemli bir uyarı var, ona dikkat çekiliyor. Bu olası parasal genişleme, hele ki Trump seçilirse, olası yeni teşvik paketleriyle birleşirse, ABD'de enflasyonu yeniden ciddi şekilde körükleyebilir. Böyle bir endişe dile getiriliyor. Yani kısa vadede bir rahatlama gibi görünen adım, orta vadede daha büyük bir enflasyon sorununa yol açabilir ihtimali masada duruyor.
Anlıyorum. Bu Fed kaynaklı belirsizlik küresel tabloya nasıl yansıyor peki? Çünkü paylaştığı materyallerde başka çarpıcı uyarılar da vardı. Mesela eski Avrupa Merkez Bankası Başkanı Jean-Claude Trichet'in durum Lehman krizinden daha kötü demesi, bu çok iddialı bir laf.
Evet, çok keskin bir uyarı.
Üstüne Amerika'dan bir fast food zinciri Chipotle'ın CEO'su konuşmuş, orta ve alt gelir grubundaki Amerikalılar artık dışarıda yemek yiyemiyor diyor. İşte burası gerçekten kafa karıştırıcı. Bir tarafta borsa endeksleri rekor kırıyor, diğer tarafta hem böyle üst düzey ekonomistlerden hem de reel sektörden, yani sokağın içinden böyle endişe verici sinyaller geliyor. Bu çelişkiyi nasıl okumalıyız?
Bu çelişki zaten analizlerde en çok vurgulanan noktalardan biri. Şöyle bir bakış açısı sunuluyor. Tarihsel olarak bakıldığında faiz indirimlerinin başladığı dönemleri genelde piyasalarda %20-30 civarı düşüşler takip edermiş.
Aa, ilginç. Neden?
Çünkü piyasa faiz indirimini genellikle şöyle okuyor. Ekonomide işler gerçekten kötüye gidiyor. Demek ki Merkez Bankası müdahale etmek zorunda kalıyor. Yani bir panik havası gibi.
Senin de söylediğin gibi piyasa rekorlarıyla bu endişe sinyalleri arasındaki makasın açıldığını gösteren başka veriler de var. Mesela Alphabet, yani Google'ın ana şirketi düşün.
Mesela.
Dev bir teknoloji şirketi, hisse değeri bir yılda %73 gibi muazzam artmış.
Hı.
Ama şirketin kar ve satışlarındaki artış sadece %1 seviyesinde.
Uf, %73'e %1 mi?
Evet, bu piyasa değerlemesiyle şirketin temel finansal performansı arasında ciddi bir kopukluk olduğunu gösteriyor yani.
Yani hisse senedi fiyatları şirketin gerçek karından bağımsız biraz şişiyor gibi mi?
Aynen öyle bir görüntü var. Ve bu sadece tek bir şirkette de değil. Başka bir çarpıcı örnekte Warren Buffett gibi kurt bir yatırımcının tavrı. Piyasalarda böyle bir rally yaşanırken Buffett'ın şirketinin yaklaşık 300 milyar dolar gibi devasa bir parayı nakitte tutmayı tercih etmesi.
300 milyar dolar nakit mi? Evet. Bu da piyasaya karşı bir güvensizlik veya en azından çok temkinli bir duruşun işareti olarak yorumlanıyor. Sanki deneyimli oyuncular bu yükselişin temelleri pek sağlam değil diye düşünüyor gibi. Özetle finansal piyasalar ile sokağın gerçekleri yani reel ekonomi arasında giderek derinleşen bir ayrışma var gibi görünüyor.
Bu ayrışma ve genel güvensizlik hissi sanırım kaynakların neden bu kadar ısrarla altın ve gümüşe yöneldiğini de açıklıyor, değil mi?
Hı hı, çok muhtemel.
Gerçekten de analizlerde, yorumlarda sürekli bir güvenli liman vurgusu var. Hatta çok somut örnekler veriliyor. Mesela Hindistan'ın tek bir günde 1000 ton gümüş ve 50 ton altın gibi devasa miktarlarda alım yapması ve bunları fiziksel olarak ülkesine taşıması. Bu tür adımlar neyin işareti olabilir?
Büyük bir güvensizlik işareti bence.
6 milyon TL civarı diyorlar. Gram altın da 6200 TL civarında. İnsanlar ve hatta devletler neden bir anda bu kadar yoğun bir şekilde fiziksel altına, gümüşe yöneliyor sence?
Bunun temelinde yatan ana neden, yani en baskın görüş, itibari paralara karşı artan bir güvensizlik. Hani devletlerin bastığı güvencesi yine devlet olan paralar var ya.
Evet.
Özellikle de rezerv para birimi olan Amerikan dolarına karşı. Kaynakların altını çizdiği çok önemli bir faktör var. ABD'nin 38 trilyon doları aşan ve sürekli artan, yani her 100 günde yaklaşık 1 trilyon dolar daha artan devasa kamu borcu.
Korkunç rakamlar bunlar.
Aynen. Bu durum doların uzun vadede değer saklama aracı olma ve küresel rezerv para statüsünü sürdürme kabiliyeti hakkında ciddi soru işaretleri yaratıyor tabii.
Yani bu kadar borç varken doların değeri nasıl korunacak endişesi mi hakim?
Tam olarak bu. Ve bu endişeyi sadece bireysel yatırımcılar taşımıyor, merkez bankaları da paylaşıyor gibi görünüyor. Bak, analizlerde deniyor ki, merkez bankalarının toplam rezervleri içindeki altın payı %25 seviyesine yükselmiş.
Vay canına.
Hatta bazı yorumcular daha da ileri gidip bu oranın 1980'lerdeki %70'ler seviyesine doğru tırmanma potansiyeli taşıdığını söylüyor. Bu, merkez bankalarının da dolar ve diğer itibari paralara alternatif aradığını gösteren güçlü bir sinyal.
Anladım.
Bir de şu var, fiziki altın ve gümüşe olan bu yoğun talep, kağıt üzerindeki piyasa fiyatlarıyla, yani borsadaki fonlar veya vadeli kontratlarla, fiziki piyasadaki gerçek külçe veya sikke fiyatları arasında prim farklarının oluşmasına yol açıyor. Hatta zaman zaman fiziki ürünü bulmakta zorluklar yaşanıyor. Bu da talebin ne kadar canlı olduğunu gösteriyor.
Anladım. Yani insanlar ve kurumlar kağıt üzerindeki vaatler yerine elle tutulur somut değerlere yöneliyorlar.
Evet ve bunun bir başka boyutu da enflasyonla ilgili tabii. Paylaştığın kaynaklar enflasyonist ortamlarda varlık sahibi olmanın, yani paradan para kazanmanın, örneğin gayrimenkul, hisse senedi veya işte altın gibi değerlenen varlıklara sahip olmanın önemini vurguluyor.
Neden peki?
Çünkü böyle dönemlerde sadece maaşıyla geçinen kesim ile varlık sahibi kesim arasındaki refah farkı hızla açılıyor maalesef.
Varlıkların değeri enflasyonla birlikte artarken maaşlar genellikle aynı oranda artmıyor biliyorsun. Bu da bizi önemli bir soruya getiriyor aslında. Bu belirsiz ve potansiyel olarak yüksek enflasyonlu dönemde birikimleri korumak için hangi varlıklar gerçekten öne çıkıyor ve neden? Kaynaklar ağırlıklı olarak altın ve gümüşü işaret etse de bu kişisel risk algısına ve finansal duruma göre değişir tabii ki.
Bu servet eşitsizliği meselesi birazdan Türkiye notlarına bakarken de karşımıza çıkacak gibi. Ama oraya geçmeden resmin bir diğer önemli parçası var. Jeopolitik gerilimler. Onlara da bir bakalım. Çünkü bu gerilimler de küresel belirsizliği besleyen faktörlerden. Mesela son ABD-Çin görüşmesi. Analizlerde daha çok sembolik bir adım olarak görülmüş.
Evet, çok somut bir sonuç çıkmadığı gibi yorumlanıyor.
Trump'ın Çin politikasına dair detaylar var. Fentanil konusunda Çin'e yönelik tarifeleri düşürmüş ama genel ticaret tarifelerini sadece %57'den %47 gibi sınırlı bir oranda indirmiş. Bu da tarafların aslında pek de iyi anlaşamadıkları şeklinde yorumlanmış.
Evet, görüşme sonrası yapılan yorumlar genelde temkinliydi. Çin'in işte nadir toprak elementleri tedariki veya Ukrayna Savaşı konusunda yapıcı adımlar atacağına dair verdiği sözler falan analizlerde daha çok taktiksel, yüzeysel hamleler olarak görülüyor. Ama çabası içinde gibi. Hatta bazı yorumcular daha da ileri gidip bu şimdilik anlaştık görüntüsünün aslında sadece bir yıllık bir ateşkes anlamına geldiğini iddia ediyor.
Bir yıllık ateşkes mi?
Evet ve bu sürenin de her iki tarafça olası yeni ticaret savaşlarına veya ekonomik ayrışmalara hazırlık yapmak için kullanılacağını öne sürüyorlar.
Yani tansiyon düşmüş gibi görünse de alttan alta bir hazırlık devam ediyor diyorsun. Bir de ilginç bir detay vardı kaynaklarda. ABD ile Kanada arasında bir reklam filmi yüzünden başlayan bir gerilim. Trump misilleme olarak tarifeleri arttırmış. Ama Amerikan Senatosu bu tarifeleri engellemiş. Bu ne anlama geliyor peki?
Bu ABD-Kanada olayı ve Senato'nun müdahalesi aslında birkaç şeyi gösteriyor bence. Birincisi, ticaret politikalarının ne kadar hassas dengelere dayandığını ve hani beklenmedik olaylarla nasıl bir anda tırmanabileceğini. İkincisi de ABD'nin kendi içindeki politik dinamiklerinin, mesela başkan ile kongre arasındaki güç dengesinin dış ticaret politikalarını nasıl etkileyebildiğini gösteriyor. Trump'ın tek taraflı adımını Senato'nun engellemesi, ABD içinde de ticaret savaşlarına karşı farklı görüşlerin olduğunu ortaya koyuyor.
Anladım.
Sonuçta tüm bu jeopolitik sürtüşmeler ister ABD, Çin isterse ABD, Kanada arasında olsun, küresel tedarik zincirleri üzerinde baskı yaratıyor, ekonomik ilişkileri zorlaştırıyor ve genel belirsizlik ortamını daha da derinleştiriyor tabii ki.
Anlıyorum. Yani <laughs> küresel tablo oldukça karmaşık.
Bir yanda parasal genişleme beklentileri, rekor kıran piyasalar, diğer yanda derinleşen ekonomik endişeler, artan jeopolitik riskler ve itibari paralara karşı güvensizlik. Peki, tüm bu küresel fırtına senin paylaştığın kaynaklara göre Türkiye ekonomisine nasıl yansıyor? Orada da oldukça spesifik ve dikkat çekici saptamalar vardı.
Evet, kaynaklar Türkiye özelinde de bazı önemli noktalara değiniyor tabii. Öncelikle halkın günlük hayatta hissettiği yüksek hayat pahalılığına vurgu yapılıyor. Mesela iki kişilik basit bir yemeğin maliyetinin 1000 TL'yi bulması gibi somut örneklerle durum resmediliyor.
Evet, o örnek dikkat çekiciydi.
Enflasyon beklentileri de yüksek kalmaya devam ediyor gibi. Analizlerde bu yıl için %33, gelecek yıl için ise %30 civarında enflasyon tahminleri paylaşılıyor. Ve şey de not düşülmüş, resmi istatistik kurumu TÜİK'in verilerine karşı bir şüpheciliğin olduğu da belirtiliyor.
Evet, bir de toplu iğne bile üretemiyoruz göndermesi vardı. Üretim ekonomisindeki zorluklara ironik bir dille değinilmiş. Ve artan servet eşitsizliği meselesi. İşte lüks yaşamıyla bilinen Kemer Country gibi yerlerle toplumun geri kalanı arasındaki makasın açıldığına dair gözlemler aktarılmış. Bu biraz önce bahsettiğimiz o küresel trendin, yani varlık sahibi olanlarla olmayanlar arasındaki farkın açılması durumunun yerel bir yansıması gibi sanki.
Kesinlikle. Bu yerel dinamikler küresel tabloyla çok iç içe geçmiş durumda. Gelişmekte olan piyasalar genel küresel baskılara ek olarak kendi özgün zorluklarıyla da mücadele ediyor tabii. Türkiye özelinde kaynaklar yüksek enflasyonun kalıcı olacağına dair beklentilerin yanı sıra döviz kuru yönetimiyle ilgili soru işaretlerine de dikkat çekiyor. Mesela doların küresel piyasalardaki hareketlerinden bağımsız olarak belirli bir seviyede, analizde 42 TL örneği verilmiş sanırım, o seviyede tutulmaya çalışılmasının yarattığı baskıdan bahsediliyor. Ayrıca Moody's ve Citibank gibi uluslararası kuruluşlardan gelen ve Türkiye'deki siyasi risklere işaret eden uyarılara da yer veriliyor.
İlginç bir şekilde tüm bu olumsuz tabloya ve uyarılara rağmen bazı kaynaklarda kredili konut alımının hala bir yatırım fırsatı sunduğu görüşü de dile getiriliyor. Bu biraz çelişkili değil mi sence de?
Bu yüksek enflasyon ortamının yarattığı kendine özgü bir dinamik aslında. Mantık şu şekilde işliyor: eğer enflasyon yüksek seyretmeye devam edecekse, bugün borçlanarak alınan bir varlığın, mesela konutun, değeri zamanla artarken aldığın borcun reel değeri enflasyon karşısında eriyecektir.
Anladım. Borç eriyor yani.
Aynen. Yani borçlanmak, enflasyona karşı bir korunma mekanizması olarak görülebiliyor bazıları tarafından. Ancak kaynaklarda bu stratejinin riskleri de vurgulanıyor tabii. Özellikle faiz oranlarının belirsizliği ve hani ucu açık borçlanma modellerinin yaratabileceği tehlikelere karşı uyarılar var.
Yani fırsat gibi görünse de dikkatli olunması gereken bir alan olduğu belirtiliyor.
Pekala, oldukça kapsamlı bir tur oldu gerçekten. Şöyle bir özetlersek, senin sağladığın kaynaklar bize şunu gösteriyor. ABD'de parasal sıkılaştırmanın sonuna gelinmiş olabilir, yeni bir parasal genişleme dönemi kapıda olabilir ama Fed içinde bile net bir fikir birliği yok. Yani bir belirsizlik var.
Hı hı.
Küresel piyasalar rekorlar kırsa da reel ekonomide ciddi sıkıntı sinyalleri geliyor. Trichet gibi isimlerden Lehman'dan beter uyarıları duyuyoruz. Bu belirsizlik ve itibari paralara güvensizlik ortamında altın ve gümüş gibi fiziksel varlıklara yoğun bir talep söz konusu. Jeopolitik gerilimler de bu belirsizliği körüklüyor.
Evet.
Türkiye özelinde ise yüksek enflasyon, hayat pahalılığı, artan eşitsizlik gibi sorunlar devam ederken bazı riskli yatırım stratejileri de tartışılıyor. Peki tüm bu bilgileri şöyle bir sentezlediğimizde senin için bu detaylı incelemede en öne çıkan, en düşündürücü nokta ne oldu?
Bu kaynakların bütününe baktığımızda altı çizilen en önemli tema sanırım artan belirsizlik ve mevcut finansal sisteme dair sorgulamaların yoğunlaşması. Yani merkez bankaları eskisi kadar etkili mi? İtibari paraların geleceği ne olacak? Jeopolitik riskler kalıcı mı? Bu gibi temel sorular gündemde.
Evet, büyük sorular bunlar.
Bu durumda herkesin kendi finansal stratejisini, birikimlerini koruma yöntemlerini yeniden gözden geçirmesini gerektiriyor ister istemez. Bu noktada belki de senin için şu soruyu düşünmek faydalı olabilir. Tüm bu küresel ve yerel dalgalanma sinyalleri ışığında sen kendi birikimlerini olası fırtınalara karşı nasıl konumlandırıyorsun?
Önemli bir soru.
Ve daha da önemlisi, bu belirsizlik çağında senin için gerçek güvence anlamına gelen varlık nedir? Sadece finansal varlıklar mı yoksa başka değerler mi? Bu sorular üzerine biraz kafa yormak önümüzdeki döneme hazırlanırken yol gösterici olabilir diye düşünüyorum.